Zaptiyeler kıstırmışlar Kamalı'yı. Yanındakini vurmuşlar. Şimdi kendi derdiyle meşgul Kamalı. Zaptiye de Kamalı'nın peşinde. Tam Cemile'yi kaçırmanın zamanı.
Yolun açık olsun Efe. Senin için dua edin. Al bunu. Bir talihsiz kız vasıtası. Beni hatırla. Beni unutma.
Sen birkaç gün burada kal tüysüz. İyileşene dek ha?
Varım dedi. Çevirdi etrafı.
Kerimoğlu'nu görmek istedim.
O dağların hakimi ise ben de her şeye muktedir, zengin bir ağayım. Onun kızanları varsa benim de altınlarım var. Civar dağların bütün eşkıyalarını, evet bütün eşkıyalarını, bütün efelerini başıma toplayacağım.
Bundan böyle Kamalı Efe'ye yaşamak yok, haram olsun ve Cemile'yi de alıp şimdiye kadar yapılmamış bir düğün yaptıracağım.
Sen kendini adamdır. Şimdiye kadar hiçbir şeyin altında kalmadı. Bundan sonra da kalmaz.
Zamanında bana müsaade...
Bu iş nasıl olacak göreceksin. Yürü.
<laughs> Peki, dur şimdi. Başlayın. Hadi hadi, getirin getirin başlayın bakalım. Hadi bakayım. Hadi koca oğlanlar, göreyim sizi. Hadi bakayım. Hoppa! Hadi bakayım, ha? Hadi! Hadi! <laughs> Hadi, hadi koca oğlanlar. <laughs> Hadi bakayım, hadi oğlum. Hadi! Hadi koca oğlan. Hadi bakayım, hadi! Hadi, hadi koca oğlan. Kara ibik için on altın koyuyorum, dövüş başlasın. Hadi. Göster kendini sarı gelin. Hadi sarı gelin. Hadi sarı gelin. Hadi benim kara ibiğim, göster kendini. <laughs> Göreyim seni hadi. Sarı gelin bir tane, bir tane.
Hoşuna gitti bakıyorum Ahmet. Geç bakalım şöyle hacın yanına.
Ben mi?
Hadi hadi.
İki çocuğum var benim efendim.
Korkma.
Olanlardan haberin var mı?
Ne olmuş?
Kerimoğlu işi azıtmış. Dağdaki çakalların hepsini düze çağırmış. Onlara kese kese altın vaat etmiş. Sakallı Deli Efe, Aladağlı Hüseyin eşkıyası hepsi. Paraları alınca Cemile'yi kaçıracaklarına ve bize yemin etmişler.
Dur bakayım. Ben getirdim efendim. Niye? Sizi severim efendim. Üç yıl önce bana bir öküz parası vermiştiniz. Hiç unutmam. Hangi köydensin sen? Sizin köydenim. Anam nasıl benim, iyi mi? İyi. Kaç zamandır elini öpüp hayır duasını alamadım. Ellerinden öperim. De ki anama, oğlun çok iyi de. Çok yakın bir zamanda gelip elini öpecek. Hayır duasını eksik etmesin benden. Baş üstüne efendim. Gelin korusun. Bu Kerimoğlu kanına susamış desenize. Canın sıkılıyordu senin. Kavga dövüş istiyordun. Bundan sonra canın sıkıl... Biz korkmayız üçü hazır çıplak eski adam.
Kim korkar Kerimoğlu'ndan? Bizim yüreğimiz cesaret ve imanla dolu. İstersek dağları düz eder, Kerimoğlu'nu dize getiririz.
Biz kan dökmeyi istemeyiz. Biz kötülük istemeyiz. Damar kurşunlarımızın sesini iyi bilir. Naralarımız dağları inletirken namertler hakkımızda idam hükümleri nasıl verirler? Kerimoğlu ölür! Tilkiler gibi, çakallar gibi. Kerimoğlu da kulaksız Mürteza'nın güzel kızı Cemile'yi oğlu Keldurmuş'a kaçırmayı kuruyor. Buna müsaade edecek miyiz? Hayır! Hayır! Allah'tan korkmaz Kerimoğlu. Olla kendini, kamalı geliyor!
Sen hiç merakçı aslan yavrusuyuz, elimizden ne kurtulur?
Önce kızı alalım, sonra Kamalı...
Ağam, hakkına geliyor. Beni öldürecek misin de karşındayım. Kerimoğlu, kötülükleri bırak imana gel. Benden uğraşma. Cemile'yi kaçırmaya gitmişler efendim. Sorarım bunun hesabını da. Yürü!
Hadi adamları topla.
Geliyor, kaçalım! Aman vermedi kızanlarım, düşün pe...